Allah'ım, sen benim Rabbimsin, bense senin kulunum. Sen benim sahibimsin, bense senin kölenim. Sen halimsin, bense mağlup. Sen şafisin, bense hasta. Hamit kullarını bu hayırlı ayda hataya düşmekten sakın. Sen aciz kullarına mağfiret nasip et. Sana olan muhabbetimizi arttır. Peygamberimize olan muhabbetimizi arttır. Biz kusurlu kullarız. Hata ettikten sonra sana dönenlerden eyle. Amellerimizi salih, sofralarımızı bereketli kıl.
Bismillahirrahmanirrahim. Kul a'udhu bi rabbin nas.
Peygamber Efendimiz bir hadis-i şerifinde şöyle buyurmuştur. Müslüman Müslümanın kardeşidir. Ona zulmetmez. Onu düşmanına teslim etmez. Kim mümin kardeşinin bir ihtiyacını giderirse Allah da onun bir ihtiyacını giderir.
Fi sudurin nas minel cinneti ven nas. Allahu Ekber.
Yüce Allah şöyle buyurmuştur. Ey Ademoğlu, sen infak et, ben de sana infak edeyim. O öyle bir ay ki hanelere bereket olur, güneş olur, sevinç olur, neşe olur. O öyle bir ay ki sofrayı kuran da, sofradan yiyen de ferahlar. O öyle bir ay ki İslam aleminin Kadir Gecesini saklar. Rabbim bu ayın nimetlerinden bizi mahrum etmesin. Bizi bayramına kavuştursun.
Bir lokmamız eksik olsun. Ahaliye bir sofra kuralım. Hayrımıza bereketimiz katlansın.
Her Ramazan'ın ayrı bir güzelliği vardır. Ramazan mevsimlerin içinden geçer. Bir Ramazan sulu bir karpuzu özlersin, bir Ramazan kış helvasını. Haklısınız sultanım.
Bu sayfalarda bundan sonra bizim tarihimiz yazacak.
Mevlam der ki, bir gün gelir, açmaz dediğin çiçekleri açar, gitmez dediğin dertler gider, bitmez dediğin zaman geçer. Hayat öyle bir sır ki, önce şükür, sonra sabır, sonra da inanmak gerek. Baki olan yalnız Allah'tır.